Kardeşlerim, çağdaş bidat fırkalarının pek çoğunda bizim gördüğümüz temel sıfatlardan birisi tevhidi öğrenmemek, öğretmemek ve tevhidi öncelememektir. Buna dair pek çok gerekçelerle, pek çok bahanelerle tevhidi arkaya atarlar. Öğrenmezler, öğretmezler. Hatta bazıları tevhidin öğrenilmesini ümmet için zararlı olarak görür, zararlı kabul eder. Vahdet adı altında, birlik adı altında, safları korumak adı altında tevhidden bahsetmezler. Bahsedilmesini kerih olarak görürler. Tevhid anlatıldığı zaman onların yüzlerindeki hoşnutsuzluğu görebilirsiniz. Halbuki tevhid öncelenmesi ve daimen öğrenilmesi ve öğretilmesi gereken İslam dininin ruhu ve özüdür. Yüce Allah bütün çeşitleriyle uluhiyye, rububiye, uluhiyye, isim ve sıfat. Yüce Allah Subhanahu ve Teala bütün rasullerini tevhid ile göndermiştir. Tevhide davet etmiştir, tevhidi öğrettirmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin daveti de diğer peygamberlerin daveti de tevhid davetidir. Tevhid İslam dininin özü ve ruhudur. Yüce Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ buyuruyor. Her kavim, her ümmet içerisinde bir Resul gönderdik. Ne desinler, neye davet etsinler diye اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ, Allah'a ibadet edin. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ ve tağuttan uzak durun diye. Her peygamberin daveti buydu. Tevhidin üstünde ve öncesinde daha önemli bir şey yok ki tevhidi onun arkasına alalım. Yüce Allah Azze ve Celle bütün peygamberlere tevhidi vahyettiğini, tevhidi öğrettiğini ve tevhid davetçisi olarak gönderdiğini beyan ediyor. Yüce Allah Azze ve Celle buyuruyor: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ en la ilahe illa ene fa'buduni. Biz senden önce de gönderdiğimiz her Rasule sadece şunu vahyettik. Benden başka hak mabud yoktur. O halde bana ibadet edin. Bu böyleyken, Kur'an tevhidle başlamışken, tevhidle bitmişken, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvveti tevhid ile başlamış ve tevhid ile noktalanmışken hayatı ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Muaz hadisinden hatırlıyorsunuz. Felyekun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, olsun evvela, ilki olsun. Neyin ilki? Felyekun evvela ma ted'uhum ileyhi. Onları davet edeceğin şeylerin ilki, hadisin devamı nasıl? Tevhid olsun. Ya da bir rivayette la ilahe illallah şehadeti olsun. Diğer rivayette ila en yuvahhidullah, Allah'ı tevhid etmek olsun.
Bütün bunlar ortadayken değişik bahanelerle, değişik gerekçelerle tevhidi öğrenmemek, tevhidi öğretmemek, tevhide gerekli özeni göstermemek, tevhidi öncelememek. İşte kardeşim, ehli sünnet vel cemaat itikadına mensup olan sünni, selefi kardeşim. İşte bu çağdaş bidat fırkalarının temel ayrıcalıklı vasıflarından bir tanesidir. Kimisi vahdeti öne sürerek, safların birliğini öne sürerek tevhidden vazgeçirmeye çalışır. Kimisi bunun zamanı olmadığını söyler. Kimisi bu ülkeye veya şu ülkeye ile itham edileceği iddialardır. Bir kişi tevhidi anlatmamakla hata işler. Tevhidi öncelememekle hata işler. Fakat kardeşlerim, bir kişi tevhidi anlatmamaya davet ederse bu menheci, akidevi bir muhalefettir. Bu yüzden o kişi itham olunur. Bid'at ehlinden etkilenmekle, sahih menhecden sapmakla itham olunur. Dolayısıyla biz ehli sünnet vel cemaat olarak daima tevhidi öğreneceğiz. Tevhidi öğreteceğiz. Ona öncelik tanıyacağız. Tevhidi öğrenmenin ve öğretmenin müstakil bir ibadet olduğunu bileceğiz. Onu asla arkaya ve geriye bırakmayacağız. Tevhide davet edeceğiz. Her